Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım sizler adına kapattığım bu kahve fincanında neler çıkacak? Yakın zamanda sizleri neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki kolektife niyet ediyoruz. İzleyen bütün arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. Ve tabii ki özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını da hemen açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hiç vakit kaybetmeden bakalım niyetinizde, nasibinize, kısmetinizde neler çıkacak, neler sizleri bekliyor olacak. Tabii ki kanalımıza destek olmak isterseniz de lütfen abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Hiç vakit kaybetmeden hemen fincanımızı niyetinizi açıyoruz arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Şöyle sizler de görün. Şimdi arkadaşlar burası aslında kocaman bir fil çıktı. Göstereyim size de gördüğünüz gibi. Ve oldukça iri bir şekilde çıkmış. Tabii ki bu bereketin ve huzurun habercisidir. Fil görmek biliyorsunuz ki. Umutlarınızın gerçekten gerçekleşeceği ve şansınızın da uzun bir süre sizin yanınızda olacağını söylüyor. Şimdi burada kendinizi hazır hissettiğiniz anda harekete geçmekten çekinmemelisiniz. Sizin istediğinizi elde etmek buradan anladığım kadarıyla çok zor olmayacak arkadaşlar. Falınızda gördüğüm bir kişi düşünceleriyle sizi yanlış yönlendirip sizi karamsarlığa sürüklüyor. Bu sizin çok yakın arkadaşınız olmakla birlikte aileden birisi de olabilir. Bir erkek bu. Yani sizin söylediklerinizin aslında tam tersini söylüyor. Ve sizin kafanız karışıyor ve sizi karamsarlığa sevk ediyor. Tabii ki hem kendinizi hem de çevrenizdekileri doğru anlamanıza engel oluyor gibi gözüküyor. Hemen yanında temiz yüzlü bir kadın belirmiş. Bu kişi sizin hayatınızı sonuna kadar koruyup kollayacak ve her zaman iyiliğinizi isteyecek. O eli hep omzunuzda ve arkanızda olacak arkadaşlarım. Tabii ki sizin için bu yaşanılanlar çok küçük. Hayatta birçok zorluğu aşmış birine göre, yani sizlere göre bu yaşadıklarınız çoğu durumda çok hafif geliyor olabilir tabii ki. Şimdi burada Sevdiğiniz kişinin sizden sakladığı bir durum var. Bunu size anlatacak. Sakladığı şeyi size açıklayacak. Ama tabii ki bunu neden bugüne kadar sakladı? Bunun açıklamasını da ayrıyetten yapacak. Size biraz mantıklı gelecek. Yani mantıksız gelmeyecek arkadaşlarım. Çünkü bunu sürdürmesi hala bu işte sakladığı şeye göre size yalan söylemesi anlamını taşıyordu. Ama demek ki bu kişinin de içi rahat değil ki size sevdiğiniz kişi her şeyi birebir anlatacak. Bu sizin için hem bir sınav hem de bir ders niteliğinde olacak. Tabii ki sizin ikili ilişkilerinizdeki hikayeleriniz bu ara etrafınızdaki insanları bunaltabilir. Neden? Ya çok mutlusunuzdur, mutluluğu kaldıramıyordur etrafınızdaki insanlar. Ya da çok sıkıntılısınızdır, kavga ediyorsunuzdur. Bunları da kaldıramıyorlardır. Çünkü herkesin kendine göre bir sıkıntısı olduğu için yani gayet normal karşılamak gerekiyor. Şimdi burada size sürekli kol kanat geren, en zor zamanlarınızda yanınızda olan bir kişi. Belki de kardeşinizden öte bir insan. Ve bu kişinin manevi desteği hiç bitmeyecek. Hep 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 arkanızda olacak arkadaşlarım. Çünkü yanınızda zor zamanlarda daha çok bulunmuş birisi. Evet, gülerken de vardı ama en çok da zor zamanlarınızda vardı. Ve siz bunu bir türlü unutamıyorsunuz ve unutmak da istemiyorsunuz zaten. Elinizden bu aralar küçük bir para kaybı. Yani hani boş boşuna da derler ya, ampaden böyle. Sanki elinizden para çıkacak ama sonra pişman olacaksınız. Yani borç mu vereceksiniz? Yoksa bir şey almamanız gerekiyordu, ondan çok var. Gördüğünüzde dayanamayıp mı alacaksınız, sonra pişman olacaksınız bilemiyorum ama pişman olacağınız bir para kaybınız olacak arkadaşlarım. Bugünlerde aldığınız kararlar jet hızıyla oluyor. Her iş için. Biraz çabuk sanki karar veriyormuşsunuz gibi geldi. Hızlı tren gibi. Hızlı tren gibi. Yani biraz daha acaba düşünülmeli mi? Ya da artık ben bugüne kadar düşündüm, bundan sonra düşünmek istemiyorum. İlk aklıma geleni pat diye söyleyeceğim mi diyorsunuz? Bilemiyorum ama çok ani, çok jet kararlar veriyorsunuz. Sonradan da pişman olup üzüleceksiniz. Yani bu ani verdiğiniz kararlarla alakalı. O yüzden hani 2-3 kere düşünmenizde fayda var yine de. Burada bir asker alayı. Askerde olan bir yakınınız var ise bu kişinin ya terhisi olacak, ki tamamen gelecek ya da bir izne gelecek. Ama buradaki alaya baktığım zaman hem bir asker alayı olabilir, bir düğün alayı da olabilir. Aileniz nereden bakarsam bakayım bir genişleme, bir ferah var ailenizde. Ve ne olursa olsun yaşanılan bunların hepsi mutluluktan arkadaşlar. Ve sevdiğiniz kişilerle olacak. Burada beyaz bir güvercin. Resmen bir kadının elinde havaya doğru elinle uçurtuyor arkadaşlar. Şimdi bu kadın eline almış bu güvercini.
Demek ki bu kadın bir barış sağlamak istiyor. Demek ki bu kadın küslüklerden bıkmış, bunalmış. Bu kadının bir barışma için bu altın güvercini uçurması ilk adımı onun atacağı anlamını taşıyor. Evet, çok mutlu olacaksınız. Neticede küslükler uzun sürmemeli. Tabii ki hayatınıza dokunan, zarar dokunan insanlar dışında. Ve ne olursa olsun barışacağınız için gönlünüzde, içinizde ferah olacak. Yani siz aslında üstünüze düşen vazifeyi yapmanız gerekeni yapacaksınız. Şimdi burada gösteriyorsunuz. Yani bir şeyi gösteriyorsunuz. Bir şeyi kanıtlama ihtiyacı hissedeceksiniz. Elinizde bir kanıt mı var, bir mesaj mı var bilmiyorum, bir arama konuşması mı var. Buna benzer bir şeyi kanıtlayacaksınız. Aslında etrafınızdaki bir kişi buna pek inanmamış. Yani hani kanıtlayamaz gözüyle bakmış ama siz fazlasını yapacaksınız. Kanıtlayacaksınız arkadaşlarım. Elinizde ne varsa siz kendinizi doğru bir şekilde ifade edip elinizdeki kanıtı da gösterdikten sonra herkes zaten bir şoka uğrayacak. Şoka uğramaları yetmeyecek. Size olan saygıları bir kez daha artacak. Çünkü siz de yaptığınız şeylere yaptım, yapmadığımız şeylere yapmadım. Yani 2 2 daha 4 arkadaşlarım. Onun aksi dışında zaten bir durum gelişirse de zaten mümkün değil, kabul etmezsiniz. Çünkü yaratılışımız o değil. Yaratılışımız o değil. Burada bir 3 sayısı var ama başarılı bir insan, akabinde başarılı bir iş. Vallahi bu çok çıktı. Üçlü sayılarda yani 13'ü yani yarın, 23'ü 3 Kasım'a kadar olan süreçte çok başarılı bir iş yapacaksınız. El birliğiyle. Yani özellikle yanınızda iki kişi var ki el birliğiyle çok başarılı bir işe imza atacaksınız. İnşallah şimdiden hayırlısı olur sizin için. Burada bir saat diliminin azaldığını gösteriyor falınız. Vakitin oldukça kısa olduğu anlamını taşıyor. Bu görüntüden sonraki çıkan şey ise bence sizin lehinize sonuçlanacak arkadaşlar. Ne olursa olsun. Zamanı kısıtlı hangi işiniz varsa bu sizin lehinize sonuçlanacak. Bunun için de sanki gün sayıyor gibisiniz. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur güzel arkadaşlarım. Hadi bakalım. Şurada tabağımız.
Yani bazı şeyler sarpa sarmış gibi duruyor. Sizin belki planladığınız gibi gitmeyen durumlar var. Bunlarla baş edebilmek için oldukça kuvvetli olmanız gerekiyor. Yani sizin tahmininizin dışında bazı şeyler yanlış gidiyor olabilir. Ama aklınızdaki kişinin yaptığı hareketlerde gerçekten artık anlam veremiyorsunuz. Yani nasıl bir insan bu kadar ince detayları düşünebilir? Aldatmaksa, yalan söylemekse ya da paralarını dışarıda yemekse, ailesine göstermemekse, yani bunların hepsini aslında ben planlı bir şekilde yaptığına, çünkü kimse kimseye zorlana bir şey yaptıramaz, inanın. Yani benim bir arkadaşım gelse de bana bir şeyler söylese ben onun dediğini yapar mıyım? Yani herkesin kendi aklı fikri kendine. Sadece böyle hataları yapanlar varsa bir anlık gaflete düşüp, bir anlık hataya düşüp karşı tarafın ikna kabiliyetine göre kendilerini bir ateşe atıyorlar. Sonradan da geriye dönüşü ne yazık ki mümkün olmuyor. Pişman oluyorlar. Öyle işte dedi, böyle ikna etti, şöyle oldu diye bahaneler sunuyorlar ama bir kadını ya da bir erkeği kandırabilmek kolay değil. Ya da öyle göstermek kolay değil inanın. Çünkü neden? O insanların içinde o his, o duygu yeşermeye devam ettiği sürece yaptıkları ilk hata olmuştur ama sonuncusu olmayacaktır. O yüzden affetmek tabii ki Allah'a mahsustur. Önemli olan o hatalardan ders çıkarabilmektir. İnşallah bu hata yapan, sevdiği kişiye, ailesine, sosyal arkadaşlarına, iş ortamındaki arkadaşlarına hata yapanlar inşallah bu hatadan döner ümidiyle falımızı sonlandırmak istiyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.